Sokullu Mehmet Paşa, Sokullu unvanı Sokol, Bosna vilayetine bağlı bir kasabanın adı ve paşanın memleketidir. Mehmet Paşa bin beş yüz altı yılında doğmuş, önce Edirne Sarayı'na getirilerek Mehmet adını almış, sonra İstanbul'a gönderilmiştir. Sokullu, bir müddet silahtarlık ve kapıcılar kethüdası gibi vazifelerde bulunmuş, sonrasında kaptanı deryalığa geçmiştir. Zeki ve kurnaz olan Sokullu, silahtar iken başta anası babası olmak üzere kardeşlerini ve bütün akrabalarını İstanbul'a getirerek çeşitli yerlere yerleştirmiş, bu aileden olanlara Sokulluzadeler denmiştir. Kaptanı Deryalık'tan Rumeli Beylerbeyliğine geçen Sokullu, Kanuni'nin torunu Esma Sultan ile evlenmiş, yirmi sekiz Haziran bin beş yüz altmış beşte sadrazam olmuştur. Kurtuluş Savaşı sırasında Yunan ordusu Başkumandanı General Trikopis, bin dokuz yüz yirmi iki yılının iki üç Eylül Cumartesi, Pazar gecesi teslim olmuş ve esir alan Halit Akmansu adındaki albayımız olmuştur. Halit Bey, Yunan Başkumandanı Trikopis'in teslim oluşunu şöyle anlatmaktadır. Akşama doğru Elmadağ üzerinden büyük bir beyaz flama sallandı. Aramızda iki kilometre kadar bir mesafe vardı. Fakat ilerideki süvarilerimiz bir kilometreden fazla uzakta değillerdi. Biraz sonra süvari bölüğüne gelen beyaz flamalı bir Yunan küçük zabitini yanıma getirdiler. General Trikopis gönderdi. Teslim olacak. Teslim almanızı istiyor, dedi. Liva kumandanı Ali Rıza Bey'e gidip teslim alması emrini verdim. Elmadağ eteğindeki Göğem Köyü civarında teslim alındı. Türkiye'nin ilk yeraltı treni on yedi Ocak bin sekiz yüz yetmiş beş günü hizmete girmiş ve iddia edildiğine göre Henri Gawain adlı bir Fransız mühendisinin teşebbüsü neticesinde meydana gelmiştir. Tahminen yüz elli bin İngiliz lirasına mal olan yeraltı yolu, tünel yüz yıl önce işletmeye açılmıştır. beş yüz elli metre uzunluğundaki bu yeraltı yolunda çalışan trene ilk yıllarda İstanbullular pek itibar etmemişlerdir. Bu yüzden yeraltı treninin ilk yolcuları hayvanlar olmuşlardır. İngilizler bin dokuz yüz on dört yılına kadar tüneli işletmişler. Bilahare Osmanlı şirketini devretmişlerdir. Yavuz Sultan Selim'in Memlüklere son verdiği bin beş yüz on yedi tarihli Ridaniye Savaşı'nda Memlük Sultanı Tomanbay, Kahire yolu üzerindeki Ridaniye köyü önüne mevzi almış. iki yüz İtalyan topunu siperlere yerleştirerek Osmanlı ordusunu top ateşiyle imha etmeyi planlamıştır. Yavuz Sultan Selim, bu iki yüz sabit topu işlemez hale getirmek için birkaç alayı gösteri taarruzu yapmak üzere Tomanbay'ın önüne bırakırken, kendisi esas ordu ile Mukattam Dağı'nı dolaşıp Mısır kuvvetlerinin arkasına çıkmıştır. yirmi iki Ocak Perşembe günü başlayan Ridaniye Savaşı, yedi sekiz saat devam etmiş ve Osmanlı'nın galibiyetiyle sonuçlanmıştır. Tomanbay kuvvetleri yirmi beş bin zayiat vermiş, ciddi miktarda esir alınmış, Tomanbay hazinelerini de bırakıp kaçmıştır. yirmi dokuz Ağustos bin beş yüz yirmi altı Perşembe günü ikindi vakti Macar ordusunun Mohaç'a girmesiyle Mohaç Meydan Muharebesi başlamış, İki saat süren savaş sonucunda altı yüz otuz yedi yıllık Macar Krallığı tarihe karışmıştır. Osmanlı top atışlarıyla Macarları sarmış. Bali Bey ile Hüsrev Bey komutasındaki süvari birliklerimizin bir çevirme hareketi yapması sonucunda her tarafın sarılması yalnız Karasu bataklığının açıkta bırakıldığı meydan savaşında, Türk hücumuna dayanamayan Macarlar kitleler halinde Karasu bataklığında boğulmuşlardır. İki saat içinde yüz bin kişilik Macar ordusundan eser kalmamıştır. Macar Kralı ikinci Layoş dahi atıyla birlikte bataklıkta boğulmuştur.